Merhaba arkadaşlar, oyunlar bizi bekliyor Kaanmiray'dan Miray'dan tekrar yeni bir videomuzda karşınızdayım. Bu video oyunla ilgili değil, can, e, istediğim için çantamda ne var videosu çekeceğim. Ben hemen çantamı alıp geliyorum. Evet, çantamı aldım. E, çantam bu. Ah. Evet, çantam bu gördüğünüz üzere. Böyle küçük olduğuma bakmayın, bayağı şeyler alıyor. Ve içindekileri göstereceğim size. İçinde suluğum var. Tabii ben bunları dışarı çıkardım video çekeceğim için. Böyle ufak şeyleri sevdiğim için içinde suluğum var. Ben hep kullanırım. Defter var. Benim çok böyle küçük defterler çok hoşuma gidiyor. Defter var ve bunları size de çok öneririm. Şöyle. Çok güzel defterler. İçinde cüzdanım var. Böyle minik. Bunlar benim çok hoşuma gider. Hem anahtarlık olarak da kullanılabiliyor. Şöyle göstereyim. Hemen içine, içine böyle küçük olduğuna bakmayın. Bayağı para sığabilir yani. Ve ikinci cüzdanım var. Bu cüzdan çanta olarak da kullanılabiliyor. Şöyle. Şöyle küçülüp kullanılabiliyor. Tabii omzumu aşağı indirdiğimde daha da güzel duruyor. Ee, genelde büyük kartları koymak için kullanıyorum bunu. Şöyle kredi kartımı falan. Bunu özel bir yere giderken mesela parti olduğu zaman şöyle kullanabiliyorum. Ya da dediğim gibi kullanabiliyorum. Şurası cüzdan olarak da biliniyor. Şimdi sim, simgim var. Bir saniye. Evet, geldim. Bu cüzdanım var. Çanta cüzdan gibi yani. Sonra içinde büyük bir tane, ben bak makyaja çok önem veririm. İki tane makyaj çantam var o yüzden. Birincisi şöyle. Birincisi şöyle. Ve ben bunu takarak da kullanabiliyorum. İkincisi de bunun içinde şöyle bir çantam var. Bu, bu da makyaj çantam. Ama ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Bunun içinde gösteriyorum. Şöyle bir göz var. Fermuarlı. Oraya genelde rujlarımı falan koyarım.
Ben ilk şundan başlayayım. Tabii bir sürü makyaj malzemelerim var. Dediğim gibi çok önem veririm makyaja. Şöyle bitti. Yenisini alacağım. Pudram var. Ben yüzümün güzel olduğunu düşünüyorum ve o yüzden de fondöten kullanmıyorum. Şöyle bir daha pudram var. Böyle görünmüyor. İşte. Bir tane daha pudram var. Şöyle bu da bitik. <laughs> Yenisini alacağım. Hatta aldım da şimdi gösteremiyorum. Hatta göstereceğim ya ikinci çantamın içinde. Şöyle anlığım var. Ee, rujum var. Bunun kapağı çok hoşuma gitti ve rengi çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Bakın kapağı. Kırık gibi duruyor ama o kadar şirin duruyor ki. Rimelim var. Tabii bu gösterdiklerimin bazıları bitik. Bu bitik değil ama. Fondöten kullanmıyorum. Bunu genellikle yüzüme değil de boynuma sürüyorum. Boynumda yaralar çıkıyor çünkü. Ve kirli ama bir sürü kalemim var. Bunları partilerde çekiyorum. Partilerde dediğim bizim okullarda parti yapılıyor. Bunları da çekiyorum. Ve ilk bu, bu ilk bazı makyaj malzemelerim. Ve ikincisinin içinde de poşette bulunduruyorum. Şöyle, ah açamadım. Şöyle makyaj çantası gibi ama değil, allık fırçamı koyuyorum ve bir sürü fırçamı koyuyorum yani. Far fırçası gibi öyle şeyleri koyuyorum. Şöyle çok rahat açılma yeri var. Onu öneririm size bunu. Bitik olduğu için yine aldım. Şöyle pudra var dediğim gibi. Bu allık yine dediğim gibi bitik olduğu için aldım. Şu top pudralardan, bu benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle. Bir tane daha, bu çok ıı, şey, çok kullanışlı. Size bunu öneririm. Çok güzel bir maskara. Bakın yani. Çok güzel. Ve şunu size göstereyim, gösteremedim. Rengi çok hoşuma gidiyor bu benim. Çok bronzlaştırıyor. Bu da aynı şekilde.
Ve bir tane daha maskaram var. Rimelim. Bu gerçekten bir maskara. Çünkü e, bakın şurada kalınlığını ayarlayabiliyorsunuz. bir, iki, üç. Şu en incesi, ortası ve en kalını. En kalını benim hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden genelde ortayı tercih ediyorum. Bu Garnier'den B B krem. İki tane var bende bundan. Birini boynuma sürüyorum. Birini de ellerime sürüyorum. Bakın hatta şurada ben ellerime çiziyorum tükenmez kalemle. Hemen bunu sürdüğüm anda bakın birkaç kez sürüyorum. Ovuşturuyorum. Ve bakın gidiyor. O kadar güzel yani B B krem. Sonra ah o kadar çok var ki. Şöyle bir tane daha anlığım var. Bu çok güzel. Şöyle göstereyim. Bakın dediğim gibi küçük olduğuna bakmayın. Çantadan neler neler çıkıyor. Ve dediğim gibi allık fırçam var. Ah abla. Ablam kullanıyor genelde makyaj malzemelerimi. Şöyle. Allık, ay far fırçam. Sonra ah bu, bu eyeliner. Bu çok güzel bir eyeliner. Ben size göstereyim hemen. Hem bakın böyle eyeliner kalem şeklinde ve o da böyle duruyor. Hem de şöyle eyeliner. Biri likit, biri eyeliner. Aynı şey değiller onlar. Ben de yeni öğrendim. Bir de şöyle var. Bu da böyle duruyor. Evet, bu benim çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda parfüm kokuyor. Çok güzel. Bu kadar makyaj malzemelerim. Ee, ben hep genelde o, o şu çantamda durur. Dediğim gibi hep defter taşırım. Bu da benim ismimin bulunduğu, ikinci ismimin Afra, bir not defteri. Sınıf başkan yardımcısı olduğum için genelde şöyle istediğim kişiye eksi verebiliyorum. Onun için kullanıyorum.
Evet, iki çantamda da ne var? Bölüm bölüm, bölüm oluşan makyaj ve başka şeylerde bulunan çantamda ne var videosu, videosu çektim bugün. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bazı hatalarım oldu. Üzgünüm.